Bu videoda sizlere bu iş tıkanır mı itirazını karşılamayla alakalı bazı ipuçlarından bahsedeceğim. Diyelim ki bir kişiye iş sunumunu yaptık ve bize şu soruyu sordu. Bu iş tıkanır mı veya bu iş tıkanır diye ortaya bir iddia attı. O kişiye ben şu mantığı anlatıyorum ve şu soruyu soruyorum. Diyorum ki dünyadaki herkes Kyani'ye girdi. Dünyadaki 8 milyar insan, Türkiye'deki 80 milyon insan. Kimse doğmuyor ve kimse 18 yaşına basmıyor. Biz nasıl para kazanacağız diye bir soru soruyorum. Ve karşı taraftaki kişi genelde şunu söylüyor. İşte bu iş tıkandı, para kazanamayacağız. Ben diyorum ki hayır, tam tersi. Biz burada bir tüketim ağı kuruyoruz ve tüketim ağını kurarken de insanlar Kyani ürünlerini tüketiyor ve memnun kaldığı için tekrar alıyorlar. Yani öyle bir durum, hani çok ütopik bir durum ama öyle bir durum gerçekleşse bile biz burada bir gelir elde edebiliyoruz. Çünkü mevcut tüketim ağındaki düzenli müşteriler sayesinde müşterilerin bu ürünleri tekrar tüketmesinden dolayı çok ciddi gelirler kazanabiliyoruz. Burada aktarmış olduğum mantık bu. Bunu bir örnekle açmak gerekirse askere gittiğim ay hiç çalışamadım. Hiç kimseye Kyani işini anlatamadım. Hiç kimseye Kyani ürünlerini anlatamadım. Ama cirom %15 artmıştı. Gelirim %15 artmıştı. Ve kendi kariyerimde dünyadaki yaklaşık 3.7 milyon insan içerisinde kendi kariyerimde dünya 5.si olmuştum. İşte bu Kyani ticaretinin tüketim mantığını gösteren en iyi ispatlardan bir tanesidir. Ben bu iş tıkanır mı sorusuna bu şekilde cevap veriyorum.